Sosyalist fikirler tarih boyunca sıkça dile getirilmiş olsa da 19. yüzyıla kadar siyaset tarafından pek de ciddiye alınmadı. Bu şekilleniş siyasi kapitalizme karşı esnafların çıkarlarını dile getirilmesiyle başlandı. Fakat kısa sürede işçilerin sorunlarına odaklandı. Sosyalizmin çıkış amacı kapitalist ekonomiyi ortadan kaldırmak ve yerine ortak mülkiyet anlayışına dayanan bir ekonomi oluşturmaktı. Bu amaç devrimci, ütopik bir karakter taşıyordu. Sosyalizmde ekonomik sistem ön plana çıkmıştır. Sosyalizmde ekonominin küçük zenginler ve aristokrat kısmın tarafından yönetilmesi istenmez. Bu noktada halkın ekonomik anlamda söz sahibi olması fikri ön plana çıkar. Sosyalizmde devletçilik prensibi geçerlidir. Bu noktada işçi sınıfının devlet yönetiminde ön planda olması savunulur. Sosyalizme göre üretim araçlarının kullanımı halkın elinde olmalıdır. Bu konuda sosyalistler de üretici güç olarak emeğin öne çıkmasını savunurlar. Ayrıca sosyalizmde işverenin rolünü işçilerin veya kamu kurumlarının doldurması da beklenir. Buna göre ekonomi planının halkçı yaklaşımlar ile çözülmesi amaçlanır. Ancak sosyalizm 19. yüzyılın sonlarından itibaren fikirsel ayrılığa uğradı. Bir kısım sosyalist işçilerin haklarının düzenlenmesinin, ücretlerin artırılmasının ve çalışma şartlarının iyileştirilmesinin sendikalar ve siyasi partiler aracılığıyla olmak üzere aşamalı bir şekilde kanun ile yapılması gerektiğini düşünüyordu. Diğer bir kısım ise devrimci yollardan sosyalizmin sağlanacağına inanıyordu. Böylece sosyalizm, devrimci yolları izleyecek olan komunizm ve evrimci reformist yolları izleyecek olan sosyal demokrasi olarak ikiye bölündü. Marksist teoride sosyalizm, kapitalizmin yerini alacak ve daha sonra sosyalist yapı kendiliğinden söneceğinden komünizme dönüşecek bir toplumu inşa eder. Marksizm, komünizmin teorik ve felsefi zeminine, komünizm sosyalizmin ardından gelişecek toplumsal sistemdir yorumunu gider. Günümüzde sosyalizm fazla popüler olmasa da Fidel Castro'nun sözünü hatırlamakta fayda var. İnsanlar sosyalizmin başarısız olduğundan bahsediyorlar. Peki kapitalizmin başarısı nerede? Afrika'da, Asya'da ya da Latin Amerika'da mı?